Evet, iniyor. Yerleşim yerine yaklaşıyor demiştim. Evet, iniyor. Daha itfaiye gelmedi. Arkadaşlar, itfaiye gelmedi. Ama aşağıdan yukarı, yukarı aşağı hep yanıyor. Şiddetlenme gibi bir durum ihtimaline karşı otellerde kalanlar tedbirlerini almak üzere bavullarını toplamak üzere gittiler. Plaj neredeyse boşaldı. Bakın bunun aşağısı hep yerleşim yeri. Bunamar Beach. Onun arkası, orada villalar var. Dediğim gibi apartlar var. İniyor, yaklaşıyor. Evet, Azerbaycan'dan büyük uçaklar geldi. Ukrayna'dan geldi ve Azerbaycan'dan uçak geldi. İniyor. Yani evet, iniyor. Evet, geldi uçaklar falan ama geçiyorlar tepemizden. Şu anda hiçbir şekilde müdahale yok. Bir saat oldu itfaiye arayalı. Bir saat oldu. Haliyle tabii onlar da haklı olarak nereye yetişsinler? Her yer yanıyor. Daha buraya tabii ki gelemediler. Aşağı inerse aşağıdan müdahale edilebilir ama yeter ki gelsinler. Eğer müdahale edilmezse yerleşim yerlerine sıçrayacak. Tam 2,5-3 saattir yanıyor. Sen korktun mu? Korktun mu sen? Çok sıcak burası. Sen korktun mu? Oh yavrum.
Evet, şiddetleniyor. Yukarılarda var.